Bu videomuzda Oppo'nun orta segmentte yer alan dikkat çekici akıllı telefonlarından biri olan yeni Oppo Reno üç modelini inceliyoruz. Gelin yeni Oppo Reno üç neler sunuyor hep birlikte detaylarına yakından bakalım. Aslında Oppo Reno serisi ilk çıktığı günden bu yana akıllı telefon dünyasında tasarım anlamında birçok şeyi değiştirmeyi hedefliyordu. İlk Oppo Reno modelini köpek balığının sırtındaki keskin yüzgeci andıran bir açılır kapanır kamera yapısıyla görmüştük. Oppo Reno iki Z modelinde ise bir pop-up kamera vardı yine ve tam ekran deneyimi sunuluyordu. Ancak Oppo Reno üç modelinde şirket günümüzde trend haline gelen akıllı telefon tasarımını izlemeyi tercih etmiş. Çok büyük bir değişiklik yapmamış ama yine de tasarım anlamında başarılı bir akıllı telefonla karşı karşıyayız. Oppo Reno üç modelinin hem önünde hem de arka yüzeyinde cam malzeme kullanılıyor. Gövdesinde ise maliyeti düşürmek adına tabii ki orta segment bir telefon olması nedeniyle plastik tercih edilmiş ama e, telefon elinize aldığınız zaman gerçekten iyi bir hissiyat veriyor. Bu segmentte birçok telefon aslında arka yüzeyde plastik olurken Oppo burada cam malzeme tercih etmiş. Bu da yine e, bu modeli öne çıkaran diğer detaylardan biri. Telefonda altı nokta dört inçlik Full H D Plus çözünürlüklü bir AMOLED ekranımız var. Yine e, I P S ekran yerine AMOLED ekran kullanılması da özellikle siyah renklerin daha gerçekçi görünmesi açısından ekrana katkı sağlıyor ve bence e, görüntü kalitesi yine segmentindeki rakiplerine göre bir adım öne çıkıyor. Aynı zamanda burada da damla çentiğe yer verilmiş. Damla çentik de rahatsız edici değil ama belki de bu modelin abisi olan Oppo Reno üç Pro'da olduğu gibi ekrana gömülü kamera tercih edilseydi, e, yine şık bir detay olabilirdi. Telefonun arka yüzeyinde ise dört tane arka kameranın konumlandırmasını görüyoruz. Arka tasarımı çok şık görünüyor zaten ve özellikle amiral gemisi olan Oppo Find X ikiyi de andıran bir arka tasarımı var telefonun. Telefonun iki renk seçeneği var. Biri gece yarısı siyahı, benim elimdeki model. Bir diğer rengi de kuzey ışıkları mavisi diye sanırım tanımlayabileceğimiz ikinci renk alternatifi. Diğer renk çok daha hareketli ama bu rengin de çok daha asil göründüğünü söyleyebilirim. Oppo Reno üçün güzel detaylarından biri de telefonda üç buçuk milimetrelik kulaklık girişine alt kısımda yer veriliyor. Yani bu telefonu üç buçuk milimetrelik kulaklıklarınızı bağlayabilirsiniz.
Telefonun kutu içeriğinden de üç buçuk milimetrelik bir kulaklık çıkıyor. Kulaklığın da yine orta bir kulaklık olduğunu söyleyelim, en azından iş görecektir diyelim. Ek olarak kutu içeriğinde şeffaf kılıfa da yer veriliyor. Böylelikle de telefonun tasarımını koruyarak Oppo Reno üçün hem korunmasını hem de şık görünmesini sağlayabilirsiniz. Ekranda aynı zamanda H D R video oynatma desteği de bulunuyor. Böylelikle de Netflix, YouTube gibi platformlarda video izlerken ekrandan çok daha dinamik renk aralıkları ile birlikte güzel görüntüler alabiliyorsunuz. Telefonun teknik özelliklerine geçecek olduğumuzda telefonda MediaTek'in Helio P doksan Yonga setine yer veriliyor. Bu Yonga seti iki bin on sekizin sonlarına doğru duyuruldu ve iki bin on dokuzda akıllı telefonlarda kullanılmaya başlandı. Bundan bir önceki Reno modeli olan Oppo Reno iki Z'de de Helio P doksan işlemcisi kullanılıyor. Yani bu demek oluyor ki Oppo Reno üç modelinde işlemci güncellemesi yapmamış. Tabi işlemci konusunda her ne kadar güncelleme yapmamış olsa da işlemci günlük kullanımınız için fazlasıyla yeterli olacaktır. Yaptığım oyun testlerinde Call of Duty'yi çok akıcı bir şekilde oynayabildim. P U B G'yi de aynı şekilde oynayabildim ama P U B G'de daha akıcı performans istiyorsanız orta ayarlarda oyun oynamanız gerekiyor. Ama onun dışında da oyun oynarken de aslında bu işlemci yeterli oluyor. E, yine de fiyat performans anlamında işlemcinin en azından sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. Oppo tabi buradaki açığını yüksek RAM kapasitesi ve yüksek depolama alanıyla telafi etmiş. Telefonda sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafıza var. E, günümüzde birçok amiral gemisi modelde bile yeni yeni yüz yirmi sekiz gigabaytı aslında varsayılan olarak görmeye başladık. O nedenle orta segment bu telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza olması da güzel detaylardan biri. Tabi sekiz gigabayt RAM de aslında orta segment bir telefon için fazla fazla yeterli. Merak edenler için de söyleyelim, telefonun hafızası microSD kart desteği sayesinde artırılabiliyor. Oppo Reno üç, Android on sürümü üzerine kurulu Oppo'nun kendi geliştirdiği ColorOS yedi arayüzüyle birlikte çalışıyor. ColorOS benim Android tarafında beğendiğim en iyi arayüzlerden biri. Telefon ikonları hem çok sade hem çok şık hem de gerçekten pürüzsüz görünüyor ve arayüzde gezinmekte bir o kadar keyifli hale geliyor diyebilirim. E, bildirim paneli bence sadece tam ekran olması yerine belki çok daha farklı aksiyonlarla gelebilir. Ama genel hatlarıyla ColorOS hem telefonunuzda optimize çalışıyor, hem birçok kişiselleştirme seçeneği sunuyor, hem de sade haliyle bile pürüzsüz ve elegant bir görüntü sunmayı başarıyor. Oppo Reno üçte dört bin yirmi beş miliamper kapasiteli bir batarya var. Telefon kutu içeriğinden çıkan VOOC üç sıfır destekli adaptörü sayesinde yirmi watt hızlı şarj olabiliyor. E, hızlı şarj konusunda da Oppo Reno üç gayet başarılı. Öyle ki yaptığım denemelerde yaklaşık yetmiş beş dakikada telefonun tam şarja ulaştığını gördüm.
Bununla birlikte tabii ki artık günümüz standartı olması nedeniyle de telefon U S B Type-C portu üzerinden şarj ediliyor. Telefonun bataryası ne kadar yeterli diyecek olursanız, aktif oyun oynasanız bile, gün içinde bol bol telefonu kullansanız bile çok aşırı yüklenmediğiniz sürece bir günü rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ki şarjı hızlı bitirdiniz diyelim, yine de hızlı şarj desteği sayesinde e, pil probleminiz Oppo Reno üçte olmayacaktır. Tabi telefonun dörtlü arka kamerası en dikkat çeken noktalardan biri. Telefon kamera özellikleriyle de fazlasıyla iddialı. E, telefonun ana lensi kırk sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip f bir nokta sekiz diyafram açıklığında. Özellikle geceleri de başarılı fotoğraflar çekebilen bir ana lensimiz var. Bunun dışında telefonda on üç megapiksellik telefoto lens, sekiz megapiksellik ultra geniş açılı lens ve iki megapiksellik siyah beyaz mono lens görüyoruz. Özellikle gerçek siyah beyaz fotoğraflar çekmeyi sağlayan bu lens, e, fotoğraflardaki keskinliği de arttırıyor ve dört kameranın da birbiriyle uyumlu çalışması, e, beklediğinizden daha keskin, daha güzel ve net görüntüler ortaya çıkmasını sağlıyor. Tabii bu telefonu kısıtlı bir süre ne yazık ki test etme şansım olduğu için, e, sokağa çıkıp yaptığımız denemelerde Oppo Reno üçü, e, yanıma almak fırsat olmadı, takvime uygun olmadı. E, ama yine de ev ortamında, bu ortamda yaptığım denemelerde kameradan memnun kaldığımı söyleyebilirim. E, yine video tarafında da dört K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz arka kamerayla birlikte. Oppo gerçekten video olayını çözen Android üreticilerinden biri. E, daha önce de incelediğim Find X iki modelinin video konusunda en başarılı Android telefon olduğunu söylemiştim. Oppo, e, Oppo Reno üçte bulunduğu sınıfa göre başarılı videolar çekebiliyor. Gerçekten akıcı videolara imza atıyor. Telefonun ön tarafında da kırk dört megapiksellik bir selfie kameramız var. Bu kamerada oldukça başarılı fotoğraflar çekiyor. E, kırk dört megapikselde tabii bir hayli iyi bir çözünürlük, özellikle bir selfie kamerası için. E, ama video konusunda bir beklentiniz varsa bu segmentteki bir telefon ön kamerayla iyi video çekemez. Haberiniz olsun diyelim. Full H D otuz F P S videolar çekebilse de, e, ön kamerayla video çekilecek bir telefon değil, sınıfındaki tüm rakipleri gibi. Oppo Reno üç güvenlik tarafında ne sunuyor diyecek olursanız, telefonda ekrana gömülü bir parmak izi okuyucu mevcut. Bununla birlikte de yazılımsal olarak yüz tanıma desteği bulunuyor. Oppo yine parmak izi okuyucu konusunda başarılı olan markalardan biri. Ekrana gömülü parmak izi okuyucu telefonu kullandığım süre boyunca yanılmadan ilk seferde kilidini açmayı başardı. Telefonun fiyatına değinecek olduğumuzda bu telefonu şu anda dört bin liralık fiyat etiketiyle satın alabiliyorsunuz.
Genel anlamıyla değerlendirdiğimizde ben telefonun kamera performansını beğendim, arayüzünü, ekranını beğendim. Batarya ömrü de iyi ama bence işlemci konusunda fiyat performans oranında iyi bir telefon değil. Tabii ki fiyatına göre birçok iyi özelliği var ama özellikle işlemci gücü sizin için çok önemliyse Oppo Reno üçün aslında daha günlük kullanıcılara yönelik olduğunu söylemekte yarar var. Siz telefonla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni teknolojilerden haberdar olmak için inceleme nokta co YouTube kanalına abone olun. Yine güncel teknoloji haberlerini de web sitemizden okuyabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.